Selamun Aleyküm değerli kardeşlerimiz. Bugün konumuz biberiyedir. Biberiye nedir ve ne işe yarar? Nasıl bir bitkidir? İşte burası biberiye bahçesi. Çiçekleri bu şekildedir. Nasıl ve ne işe yaradığını Allah'ın izniyle kardeşlerime anlatacağım değerli kardeşlerim. Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugünkü konumuz E, hakkında biberiyedir. Biberiyeyi az ve çok size tanıtmıştık. E, söylemiştik biberiye nedir ve ne işe yarıyor. Biberiye e, tabii ki kullanmasını e, bilen değerli kardeşlerimize göre söylüyorum. Yani demiyorum ki illa çok için hasta olun. E, kullanmasını bilen bilginiz varsa hangi hastalıklara iyidir? Allah'ın izniyle size şimdi anlatacağız. Sara hastalığı. Sara hastalığı karaciğere ve dalak hastalığına suyu çıkartıp yirmi beşer gram alınırsa, serkencebil ile içilirse hastalıkları şifa verir. Serkencebil ne demektir? Serkencebil sirke ve bal karışımı meydana getiren serkencebil demektir. <clears throat> Kumları döker, idrarı söktürür, vücuttaki belirli şişlikleri indirir. Soğuktan mütevvili göz ağrılarına, göz ağrılarına yaprakları göz üzerine konursa şifa verir. Biberiye. Kaynatıp çay gibi içilirsen hastalıklara karşı iyi gelir. Kalbe, cigere, dimağa, mide ve kuvvet verir. Kalbi ferahlandırır. İdrarları ve idrar yolunda olan tüm pislikleri söktürüp sara hastalığına iyi gelir. Vücuttaki tıkanık damarlarını açar. Mide ve bağırsak egzamalarına çıkarır. <clears throat> Gazlarını çıkarır. Biberiye bal ile melhem haline getirerek yara üzerine konursa şifaya kavuşturur. İltihaptan salim eder, yani temiz eder. Kaynatıp elde edilen suyu bala karıştırarak iyileşmeyen yaraların üzerine konarsa o yaraları iyileştirir pasman yaparsan. Biberiye suyu göze sürülürse gözün kuvvetini çoğaltırır. Korku. Bir insan korkuyorsa, rüyanda korkuyorsa bir demet biberiye. <clears throat> Yani dalı ve yaprağı dahil yastığın altına koyuyorsun, korkulu rüyalara e, son. <clears throat> Rüyayı görmekten emin oluyor. Yağı çıkarılarak soğuktan mütevelli ağrılarına, yani egzama, yani e, romatizma gibi adele ağrılarına sürersen iyileşir. Ayrıca mübarek bitki mideye kuvvet verir, kanı temizler, tıkanık damarları açar, nefes darlığa, sarılığa iyi gelir. Bu bitkinin şifası anlamakta müstakil risalelerde yazmıştır. Bu nedenle değerli kardeşlerimin astım hastalığı, astım hastalığı olan değerli kardeşlerimize tekrar bunu söylüyoruz. Astım komasında olan değerli kardeşlerimiz de aynıdır. Bunu buharını bir çaydana veya bir tencereye bunun suyunu koyarsan kafasının üzerine havlu, nevresim veya herhangi bir bez parçası alarak bunu e, havasını teneffüs edersen bu nedenle e, şifa bulunur Allah'ın izniyle. E, korona hastalığı da aynı o şekilde nefese zorlanırsa. Ayrıyeten çok hasta bir şekilde nefes alamıyorsa, koma halinde bir kardeşimiz varsa bunu buhar makinesine koyarsınız. Güzelce kaynatıp suyunu tam soğumadan buhar makinesine koyup bunu buhar, buhar makinesine koyup kullanırsan yani çoğu ilaçlardan iyidir. Hatta astımın çok ilaçlarından, tüpten, ventolinden ve e, nice bu astım ilaçlarında da çok iyidir. E, bugünlük bu kadar. Allah'ınıza Allah'ımıza emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bunu paylaşın, beğenin. E, başka arkadaşlar da bunda faydalasın. Nice hasta kardeşlerimiz var. İnşallah Allah hepimize şifa versin. Rabbime emanet olun. Kendinize iyi bakın değerli kardeşlerim.